Merhabalar, bu videoda sizlere müstakil ev maliyetleriyle ilgili bir sunum yapmak için buradayız. Sunumunu yapacağımız müstakil evimiz yüz doksan altı metrekare üç artı bir plana sahiptir. Böyle bir evin inşasına başlayabilmek için öncelikle ruhsat işlemlerini tamamlamanız gerekir. Ruhsat giderleri tüm giderler dahil yaklaşık doksan bin Türk lirasıdır. Ruhsatınızı aldıktan sonra temel kazı ve hafriyat işlerine başlayabilirsiniz. Hafriyat ve kazı işleri yaklaşık otuz bin Türk lirası tutacaktır. Kaba inşaat için öncelikle işinin ehli ve referansları olan bir usta ile çalışılmalı. Kaba inşaat, kalıp, demir, çatı ve duvar işlerinden oluşmaktadır. Kaba inşaat için ortalama yüz altmış metreküp betona üç yüz on bin Türk lirası, on dört ton demire ise yaklaşık iki yüz seksen bin Türk lirası bütçe ayırmalısınız. Duvar, çatı malzemeleri ve oluklar için ayırmanız gereken bütçe ise yaklaşık yüz altmış bin Türk lirasıdır. Kaba inşaat işçiliği için ayırmanız gereken bütçe ortalama iki yüz elli bin Türk lirasıdır. İnce inşaat işleri, sıva, pencere, alçı, fayans mermer, boya ve dış cephe mantolama, elektrik tesisatı, mekanik tesisat, mutfak dolabı ve iç kapıların montaj işlerinden oluşmaktadır. Mekanik tesisat işlerine, kaba ve montaj malzemeleri dahil ayırmanız gereken bütçe yüz on beş bin T L'dir. Elektrik işlerine ise, kaba ve montaj malzemeleri için seksen bin Türk lirası bütçe ayırmalısınız. Dış cephe ve iç cephede sıva, mantolama, alçı ve boya işleri için yaklaşık üç yüz altmış bin Türk lirası ayırmalısınız. Zemin ve ıslak zemin seramik işlerinde, şap betonu, işçilik ve malzemeler dahil ayırmanız gereken bütçe ise yaklaşık yüz altmış bin T L'dir. P V C doğrama pencereler ve tüm kapılar için ise yaklaşık yüz yirmi beş bin Türk lirası bütçe ayırmalısınız. Ek giderler için de ortalama yetmiş bin Türk lirası bütçe ayırarak evinizi tamamlayabilirsiniz. Tüm giderler göz önünde bulundurulduğunda evin toplam maliyeti iki milyon T L'dir. Fiyatlar iki bin yirmi üç yılı Temmuz ayı için standart malzemeler baz alınarak hesaplanmıştır. Bölgenize ve malzeme kalitesine göre fiyatlarda değişiklik olacaktır. Hayalinizdeki eve en kısa zamanda sahip olmanız dileğiyle. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.